Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Beşiktaş Eintracht Frankfurt maçını izleyeceğiz.
Mücadele ediyor Beşiktaş. 2008 doğumlu.
Biliyorsunuz Ajax maçını izlemiştik.
2016 FIFA listesinde
Kötü bir mağlubiyet almıştık maalesef Ajax maçında. Van Bronckhorst gene beklemediğimiz bir şey yaptı. Kalede Ersin oynuyor ama mecburuz. Çünkü Mert sakatlanmış omzundan.
mükemmel bir atmosfer.
Geçmiş olsun diyoruz.
Tüpraş
Maçın başlamasına dakikalar kaldı. Beşiktaş'ıma başarılar diliyorum. İnşallah maçı kazanırız kendi evimizde.
Kumakdere'nin içinde.
Biraz tedirginim Ersin oynadığı için. Göreceğiz bakalım neler olacak. Videoyu beğenirseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başladı.
İlk düdüğü çaldı, mücadele başladı.
Başarılar Beşiktaş'ım.
Yürekten başarılar Kara Kartal.
Aynı zamanda Fenerbahçe'nin maçı da başladı.
Theate pası verdi.
Onlara da başarılar diliyoruz. Ben Semih'in oynamasını istiyordum arkadaşlar, açıkça söylemesi.
İşte Giovanni van Bronckhorst geldikten sonra çok şey kattı Beşiktaş'a.
Muç oynuyor. İnşallah güzel oynar.
Sol kanat Masuaku, top dışarıda, taç.
Bu arada lig maçlarında tepki videosu gelmesini istiyorsanız yine aşağıdan beğenip videoyu yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Frankfurt kullanacak.
Yorumlar ve beğeniler benim için çok önemli.
Atış kullandılar Mahmut Davut, Rashica, Svensson.
Yani Avrupa dışı, yanlış hatırlamıyorsam Avrupa Ligi maçları dışı.
Ndour kaleye baktı. Uzaktan vurdu. Son anda kurtarıyor Santos. İlk tehlikeli atak Beşiktaş'tan.
O ne ya? Çok Ndour çok güzel vurdu maşallah.
Santos kurtardı.
Yanlış hatırlamıyorsam Avrupa maçları haricinde ligde 7 deplasmana gideceğiz.
Korneri kullanacak Beşiktaş.
Yani çok zor.
Bir kez daha izledik. Cher Ndour böyle çekiyor şutu.
Ndour çok güzel vurmuş.
Rashica savunma arkasına.
Çok güzel.
Ceza sahası yerde kaldı.
Penaltı.
Gözler maçın hakeminde.
Penaltı lan.
Evet, Beşiktaşlı oyuncular maçın hakemine doğru yöneldi.
Lan. La penaltı.
İsmet Ata oynayın dedi.
Kırmızı kart bir de gole gidiyor %100.
Devam etti oyun bu kritik pozisyonda.
Bırak çıksın, bırak. Paulista bırak çıksın, bırak.
Hala oyuncularımızın itirazları devam ediyor.
Bırak çıksın, bakacak ona, mecbur bakacak. Abi bir şey de yok gibi ya.
VAR odasıyla diyalog içerisinde hakem.
Ben penaltı sandım arkadaşlar o heyecanla da.
Kırmızı kartını göstermesi gerekecekti.
Dışarıda yani pozisyon.
Hakem Heaton'ın
Ama kırmızı karta bakıyorlar şu an.
hala bekliyoruz.
Allah'ım yüzümüzü güldür ya Rabbim. Atar da arkadaşlar Immobile.
Önüne koydu itti.
Bomboşta, evet gidiyor.
Koh da şimdi incelemeye gidiyor pozisyonu.
Gidiyor, VAR'a gidiyor. VAR'a gidiyor. Kırmızı kart.
Hakem Heaton
Görürsünüz. Hadi inşallah.
bu pozisyonu Gedson ve Koh yanında offside kararı verildi. Evet, pozisyonun başlangıcında Immobile'nin offside pozisyonunda olduğu tespit edildi.
Offside verdi arkadaşlar. Offside var ama gerçekten. Yani bu açıdan var.
Pozisyon bu.
Kıl payı bir offside ve offside'dan doğan en direkt serbest vuruşla oyun tekrar başlayacak.
Evet, çok milim gerçekten.
Christensen bir orta, ceza sahası içi gol pozisyonu, son anda müdahale.
Aman aman aman, of.
Marmoush geldi. Marmoush topu ağlarda.
Paulista, Paulista. Maşallah maşallah.
Çok büyük bir tehlike Marmoush.
Golü çıkarttı adam, golü çıkarttı.
Son vuruş yapan isim. Ceza sahası içinde yerde kaldı ve maçın hakemi penaltı noktasına gidiyor.
Paulista. Lan ne penaltısı? Topa vurdu lan.
17. dakika. Tehlikeli ve formda oyuncuları
Penaltı.
çok iyi başladı sezona. Çok tehlikeli bir isim.
Bakmayacağım.
Marmoush. Şimdi topun gerisinde.
Bakmayacağım.
Haydi Ersin.
Ersin. Sana güveniyorum oğlum, haydi. Bakmayacağım. Bakmayacağım.
İşaret gelmek üzere. Marmoush vuruyor. Gol.
Frankfurt öne geçti.
Ersin uzandı, topu ağlara gitti. Marmoush gol attı. Pas olarak kullandı. Bir yüksek top içeri. Kafa vuruşu boş, top ağlara gidiyor. Skoru 2-0 yaptı.
Ne bakıyorsun topa, çıksana ya.
Dinay Immo topu filelere gönderdi.
Abi kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Topun faulü.
Ya abi o gol yenir mi ya?
Faul anını izliyoruz. Topu aldı.
Git be, git be.
Rashica içeride Immobile. Rashica kendi gidiyor. Rashica yaptı ortaya içeride. Gol pozisyonu.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Ortası var. Ve penaltı.
Çok güzel penaltı. Çok güzel be.
Maçın hakemi elle oynamayı tespit ediyor.
Çok güzel be. Çok güzel be.
Penaltı noktasını gösteriyor.
Çok güzel be, penaltı be. Immobile geliyor, Immobile.
Immobile topun gerisinde. İtalyan Yıldız. Heyecan dolu bir an. Dakika 27. Immobile kaleci kurtardı Santos.
Hevesimiz kursağımızda kaldı adeta. Kurtardı.
Penaltı kaçtı. Abi şoktayım şu an ya.
Korneri kullanıyor şimdi Beşiktaş.
Abi bu Semih'in maçı ya. Yani neden maçı ya? Neden ya?
Christensen.
Neden ya? Semih abi, Semih ya.
Yakın bir orta dışarıda taç.
Neden oynamıyor bu uşak ya?
Frankfurt'un Christensen.
Çok malca bir gol yedik. O kadar mal bir gol yedik ki. Yani Ersin neden çıkıp da o topu almadı hala inanamıyorum ya.
Adamovic yerde kaldı. Faul.
Hata olur.
Uduokhai.
Hata olur. Bak geçen maç Mert'e de dedim.
Masuaku.
Hata olur. Ama çok basit hatalar bunlar ya.
Sağ kanatta Svensson.
Ya top yavaşlamış top. Yani çıkıp alabilirsin topu.
Jetson ve Svensson.
Neden hala yan tarafa doğru gidiyorsun ya? Adam bomboş orada. Kimse tutan yok zaten.
Arkasına geçtikleri anda baş takım halinde rakip alanda. Bir dik pas. Ayağa pasla. Şimdi Rafa Silva. Çalım attı. Rafa Silva.
Abi ya, abi yeter ya. Ne oluyor ya? Penaltı.
Ardından ceza sahası gibi hakeminde.
Penaltı.
Top oyun alanının dışına çıkıyor. Bu ataktan sonra Murat
Abi bu ne şanstır kalede ya. Kalecideki ne şanstır ya.
Rafa Silva. Rashica. Rashica'dan orta. Arka tarafa Santos kalede. Boşta kaldı. Ceza sahası dışı. Şut pozisyonu Muçi.
Abi yeter ya.
Savunma kapandı. Top dışarı gidiyor. Mahmut alttan. Sert bir müdahale geldi.
Oha!
Faul.
Kırmızı kart lan bu. Oha, öyle bir giriş mi var?
Muçi'den koşu savunma arkasına doğru. Muçi göğüs kontrol geriye bıraktı. Vuruş.
Abi yeter artık ya. Sikeceğim belasını ya. Bu nasıl bir kaleci ya?
Immobile geldi. Santos. Başarılı kurtarışlar yapıyor kalesinde. Bu da çok iyi kurtardı.
Bu nasıl bir kaleci ya?
Taş taraftarı ayakta.
Gitse Real Madrid'de oynasın. Böyle iyi kalecim var ya.
Şimdi orta. Rashica birinci direğe. Yükseklik kazanan top. Kale sahası içi. Kaleci Santos. Uzaklaştırdılar topu.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya.
Yeniden gelecek Beşiktaş. İlk yarıda Eintracht Frankfurt 2-0 üstün Beşiktaş önünde.
İlk yarı bitti arkadaşlar. 2-0 gerideyiz.
19. dakika Marmoush ve 22.
Kaçan bir penaltımız var.
dakika Emin Bey'in tabletli goller.
Yani yine oynuyoruz oynuyoruz ama atamıyoruz.
Beşiktaş 0, Eintracht Frankfurt 2.
Çok saçma durumlar yani gerçekten. Ersin'e gol nasıl yedi?
Mücadelenin ilk yarısının sonucu Beşiktaş taraftarının desteği devam ediyor bu arada tribünlerde.
Hala aklım almıyor. Takımımız taraftarın yanına gidiyor şu an.
Takımını bırakmıyor, tribünlere çağırıyor.
Moral motivasyon vermeye.
Vefakar, cefakar Beşiktaş taraftarı.
Güzel top oynuyoruz.
Şartlar ne olursa olsun her zaman takımının yanında.
Gerçekten onlardan daha iyi top oynuyoruz. Ama bir türlü bir atamıyoruz, bitiremiyoruz. Kalecileri çok değişik bir kaleci.
Eintracht Frankfurt iki farklı üstünlük sağladı değerli futbol severler.
Bu ara bozmak yok. Çevirebileceğimiz bir maç. Ya yani geldiğimiz, yaptığımız atakları bitirirsek gerçekten çok güzel maç olur bizim için de.
İkinci yarıda yine birlikte olacağız.
Böyle ikinci yarıda görüşmek üzere.
Salih sıyrılamadı. Baskıyı sürdürdü. Immobile yine araya girdi.
Yeter ya! Uzun saçlı adam var ya, canımı sıkmaya başladı ya.
Theate. Bir kez daha aldı. Joao Mario. Salih'ten pas. Kombine atak. Ceza sahası. Şimdi son çizgi önü. Bir orta Silva. Kaleci topu alıyor Santos. Verilen top Salih geçti. Ekitike. Muçi.
Muçi dön geri, amına koyayım. Sabahtan beri yaptığın tek şey topu alıp geri dönmek, alıp geri dönmek.
Masuaku. Açıldı top ayağından. Ekitike bıraktı geriye. Kerim'in pası Knauf ortaya. Tekrar topu alıyor Knauf sağ kanatta. Knauf ceza sahası. Knauf'un vuruşu. Knauf topu ağlara gönderiyor. Ayağının dışıyla topu köşeye gönderdi Knauf. 3-0.
Senin amına gerçekten hak edilmeyen bir maç ya.
Çalımı attı. Mario üst üste çalımlar. Şimdi orta ceza sahası. Onur'dan sağ kanat. Immobile. Bir orta. Dönen top Salih vurdu. Kaleci Santos kurtarıyor.
Bu ne bu? Donnarumma mı, kim bu ya?
Santos bir penaltı kurtar.
Size bir şey diyeyim mi? Geleceğin kalecisi ha.
Santos da herhalde kariyer maçını oynuyor.
Geleceğin kalecisi ya.
Joao Mario orta geldi. Kafalardan sekti. Bir ikinci kafa yine direkt üstüne kaleci Santos.
Allah'ım her şeyi kurtarıyor.
Santos'u topa doğru püskürdü.
Her şeyi kurtarıyor, yeter ya. 10. kurtarışı falan bunun bugün ya.
Mustafa oyuna girer girmez gole yaklaştı. Kaleci Santos kornere çeldi. Masuaku. Masuaku'dan orta. Kale sahası Semih.
Abi yok, girmiyor, girmiyor abi.
Son vuruş gelmedi. Dönen top. Rafa Silva sağına aldı. Vurdu.
Abi yeter artık.
Kaleci de Santos'ta.
Vallahi 10. kurtarışı herif herhalde ya.
Onur.
Averaj düşürelim bari hadi ya.
Sağ kanada verdi pası. 90+2 geride kaldı. 90+3'teyiz. Masuaku sol ayak. Doğrudan kaleye. Direkt ve ağlara gidiyor.
Gole bak lan.
Çok enteresan bir pozisyonda top filelerle buluşuyor. Hiç beklenmedik anda Masuaku orta şut karışımı vuruş.
Gole bak lan. Masuaku.
Santos beklemedi orada, elinden sekti, direğe çarptı ve top filelere gitti.
O averaj düşeceğiz abi, yapacak bir şey yok. Üçüncü yemeseydik keşke, belki berabere bitirme şansımız vardı.
Skor 3-1 oldu. Gol Santos.
Karşı gitti, en basit golüydü ama.
Şimdi Paulista. Atak devam ediyor.
Hak ettiğimiz bir goldü ama bu dakikada değildi ya.
Salih aldı. Salih bir orta içeri doğru.
Bu dakikada değildi ya.
Christensen'den geri geldi. Tekrar Christensen.
90 artı 3'te attık ya.
Eintracht Frankfurt 3 mücadelenin
Arkadaşlar maç bitti. Maalesef yenildik 3-1.
Marmoush penaltıdan 1-0 öne geçirdi takımını.
Hak etmediğimiz bir skordu. Gerçekten sonuna kadar hak ettiğimiz bir maçtı.
Dakika Emirgöl'ün golü geldi. Skor 2-0 oldu.
3 kere geldiler attılar.
27. dakikada bir penaltı vuruşundan yararlanamadı.
Yani böyle bir şans yok. Şans desen onlardan yanaydı.
Marcao maçın skorunu belirleyen golü attı ve Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci maçından da maalesef
Yani ben anlamadım ya. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Beşiktaş bir penaltı vuruşundan yararlanamadı. Ören şutu onun dışında kaçırdı.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.